Merhaba, ben Seven Güvenlik Sistemlerinden Yusuf Bahtiyar. Bugün de sizlerle Hunan Kukai firmasının beta versiyonu olan anahtar kesme makinesinin uygulaması nasıl Türkçe yapılır ondan bahsedelim. A P K'mızı bir önceki videomuzda zaten indirip cihaz ile eşleştirmesini göstermiştik. Şimdi sırada A P K'mızı açtıktan sonra yukarıdaki üç çizgiye tıklıyoruz ve Language seçeneğinden Türkçe olanı seçiyoruz. Uygulamamızı Türkçe'ye çevirmek bu kadar kısa. Bazı yerler İngilizce kalabilir. Cihaz yeni bir cihazdır. O yüzden, e, tüm dil değişimiyle birlikte en kısa zamanda hizmetinize sunulacaktır. Ama birçok yerimiz Türkçedir. Kesim geçmişi, anahtar kopyalama, özel kopya, özel anahtar gibi seçenekler Türkçe dil destekle birlikte sunulmaktadır.